Merhaba arkadaşlar. Bugün 6. sınıf Fen Bilimleri dersinin 1. dönem 3. yazılısına hazırlık için maddenin tanecikli yapısıyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı soruları çözeceğiz. Yanımda yine Özge var. Özge ile beraber ders çalışmaya devam ediyoruz. Yarın sınavımız var ve sınava hazırlanıyoruz. Değil mi Özge?
Evet.
Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuz, yukarıda tanecik modelleri verilen X, Y ve Z maddelerinin fiziksel halleri hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor. Şimdi bunlardan hangisi katıdır sence?
Z.
Z katı, Y,
Sıvı.
X, X gazdır değil mi?
Gaz. Evet.
X gazdır. Çünkü tanecikler arasındaki boşluk çok fazla. Y tanecikler arasındaki boşluk biraz daha, o yüzden sıvıdır.
A,
Z maddesi de katıdır. Çünkü tanecikler arasında hiç boşluk yok görüldüğü gibi. Buna göre doğru cevabımız hangisi oluyor?
C.
C şıkkı değil mi? C şıkkı bizim doğru cevabımız. İkinci sorumuz, aşağıda verilen maddelerden hangisinin tanecikleri öteleme hareketi yapmaz? Su var, kolonya var, oksijen var ve kitap var.
Kitap.
Evet, kitap bir katı olduğu için tanecikler arasındaki boşluk hiç yoktur. O yüzden
Öteleme hareketi yapılamıyor.
evet, katıların tanecikleri öteleme hareketi yapmaz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. K, L ve M maddelerin tanecikler arasındaki boşluk ilişkisi aşağıdaki grafik çizilerek karşılaştırılıyor. Buna göre bu maddelerin taneciklerinin hızını karşılaştıran bir grafik çizilirse hangisi elde edilir diye soruyor. Şimdi grafiğimize bakıyoruz. Bunlardan hangisi sence gazdır?
L.
L gazdır değil mi? K ne olur?
Sıvı.
Şeklimize bakalım. Şimdi şöyle bakacak olursak K maddesinde tanecikler arasındaki boşluk L'den daha azdır. O yüzden bu ne olur? Bu sıvıdır.
Sıvı.
L maddesinde tanecikler arasındaki boşluk en fazladır. L maddesi gazdır.
Gaz.
K maddesinde tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Hangisidir bu? M maddesi değil mi?
Katı.
M maddesi katıdır. Peki buna göre taneciklerin hızını gösteren grafik hangisi olabilir?
A.
A şıkkıdır değil mi? Yine şeklimiz aynı. Çünkü gazlarda taneciklerin hızı çok daha fazladır. En fazla tanecik hızı en fazla olan L maddesi olması lazım. Doğru cevabımız bu yüzden A şıkkıdır.
Dördüncü sorumuz, aşağıda verilenlerden hangisi bir maddenin katı, sıvı ve gaz halleri için ortak özelliktir diye soruyor. Sence hangisi bunlardan?
Taneciklerden oluşması.
Bir maddenin katı, sıvı ve gaz hali taneciklerden oluşur değil mi?
Evet.
Bütün maddeler sıkıştırılabilir mi?
Hayır. Katı maddeler sıkıştırılamaz. Sıvı maddeler az sıkıştırılabilir. Gaz maddeler ise çok fazla sıkıştırılabilir.
Evet. Öteleme hareketi yapar mı bütün maddeler?
Hayır, katılar yapmıyor.
Katılar öteleme hareketi yapmaz. Tanecikler arasında büyük boşluklar bulunması, bu doğru mudur bütün maddeler için?
Yanlış, gazlarda sadece bulunur.
Evet, tanecikler arasındaki büyük boşluklar sadece gazlarda vardır. Katılarda mesela tanecikler arasında boşluk hiç yoktur. O yüzden doğru cevabımız hangisidir?
A.
A şıkkı. Kapalı bir kapta bulunan maddesine ait bazı özellikler şöyledir diyor. Belirli bir şekli ve hacmi yoktur. Konulduğu kabı doldurur ve sıkıştırılabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu maddeye örnek verilebilir diye soruyor. Sence hangisi olabilir?
D.
D şıkkı mı? Limonata mı?
Evet.
Şimdi belirli bir şekli ve hacmi yoktur diyor. Limonatanın hacmi yok mu? Vardır. Bence limonata değil. Hangisi olabilir? Kumun da hacmi var.
Hava.
Hava değil mi? Gazların belirli bir şekli ve hacmi yoktur. Konulduğu kabı doldurur ve sıkıştırılabilir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Bakın arkadaşlar, burada Özge'nin yaptığı hatayı yapmayın. Limonata olmaz çünkü limonatanın bir hacmi vardır. Burada belirli bir şekli ve hacmi yoktur diyor. Anladın mı Özge?
Anladım.
Tamam, bu hatayı tekrar yapmayalım. Altıncı sorumuz. Ağzı açık bir kapta bulunan maddenin taneciklerinin ısıtılmadan önce ve ısıtıldıktan sonraki durumlarını gösteren şekil aşağıda verilmiştir.
Evet.
Isıtılmadan önce ve ısıtıldıktan sonra. Bu durum ile ilgili bu yorumlardan hangileri yapılabilir diye soruyor. Şimdi madde hal değiştirmiştir diyor. Doğru mu bu?
Doğru.
Doğru değil mi? Çünkü şurada tanecikler arasındaki boşluk az, tanecikler arasındaki boşluk daha fazla oluyor. Hal değiştirmiş belli ki.
Evet.
İkinci maddemiz taneciklerin hareket hızı artmıştır diyor. Bu doğru mudur?
Doğru.
Doğru değil mi? Çünkü tanecikler arasındaki boşluk arttığı için hızı da artmıştır. Kaptaki madde miktarı azalmıştır diyor. Bu doğru mudur sence?
Doğru.
Evet, doğru cevabımız D şıkkı. Şimdi ağzı açık bir kapta olduğu için bu, şu kabı düşün. Bu kapta buharlaşma olduğu sürece madde miktarı azalacaktır değil mi?
Evet.
Buharlaştığı için kabın içindeki madde miktarı azalacaktır. Çünkü ağzı açık ve buharlaşıyor, dışarıya çıkıyor.
Kaptaki madde miktarı azalmıştır ifadesi doğrudur bu yüzden. Anladın değil mi?
Evet.
Üçü de doğrudur. Yedinci soru. Aşağıda verilen özdeş kapalı kaplarda eşit kütlelerde su, buz ve su buharı bulunmaktadır. Bu maddeler ile ilgili bu ifadelerden hangileri yanlıştır diyor. Şimdi teker teker maddelere bakalım. Birinci madde, tanecikleri arasında en çok boşluk olan madde su buharıdır. Bu doğru mudur?
Doğru.
Doğru değil mi? Su buharında tanecikler arasındaki boşluk en fazladır.
Evet.
Su tanecikleri yalnız titreşim hareketi yapar. Bu doğru mudur?
Yanlış.
Yanlış değil mi? Sadece titreşim hareketi yapmaz ki, dönme hareketi de yapar. Üçüncü maddemiz, kaplardaki taneciklerin hızları arasında buz büyüktür su, büyüktür su buharı ilişkisi vardır. Bu doğru mudur?
Yanlış.
Yanlıştır değil mi? Tanecikleri en fazla hızlı olan su buharıdır.
Evet.
Su buharı en büyük olması gerekiyordu. Bu yüzden üçüncü maddemiz de yanlıştır. Doğru cevap hangisi?
2 ve 3. C.
2 ve 3 yanlıştır. 8. soru. Günlük hayatta kullandığımız bazı maddeler üretilirken gazların sıkıştırılabilme özelliğinden yararlanılır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde bu özellikten yararlanılmıştır diye soruyor. Sence hangisi?
C.
C şıkkı değil mi? Yangın söndürme tüpü.
Çünkü yangın söndürme tüpünün içinde gaz var.
Evet, bravo. Yangın söndürme tüpünün içinde gaz vardır. Şöyle bir yangın söndürme tüpümüz var. Bunun içinde gaz vardır ve gazların sıkıştırılma özelliğinden yararlanılarak üretilmiştir bu. Dokuzuncu soru. Gaz haldeki bir madde sıvı hale geçtiğinde bu yorumlardan hangileri yapılamaz diye soruyor. Soruyu anladın değil mi? Gaz halinde bir maddemiz var, sıvı hale geçiyor. Bu yorumlardan hangileri yapılamaz diye soruyor. Tanecikler arasındaki boşluk azalmıştır. Azalmış mıdır tanecikler arasındaki boşluk?
Hayır. Hayır.
Hayır mı?
Evet.
Evet, şöyle bakalım. Bak, gaz halinden sıvı hale geçiyor değil mi bu madde? Tanecikler arasındaki boşluk azalmış mıdır?
Evet.
Evet değil mi? Tanecikler arasındaki boşluk azalmıştır. Taneciklerin enerjisi artmıştır diyor. Bu doğru mudur?
Yanlış.
Yanlış değil mi? Taneciklerin enerjisi artmaz, azalır. Gaz halinde taneciklerin enerjisi daha fazladır. Taneciklerin hızı azalmıştır diyor. Bu doğru mudur?
Doğru.
Doğru değil mi? Gaz haline sıvı hale geçerken taneciklerin hızı azalmıştır. Bu da doğrudur. Buna göre doğru cevabımız hangisi? B şıkkı değil mi?
B maddesindeki ifade yanlıştır. 10. sorumuz, yukarıda verilen olaylardan kaç tanesi kimyasal değişime örnektir diyor. Şimdi maddelere geçmeden önce kimyasal değişimle ilgili şunu bir hatırlayalım. Kimyasal değişimlerde madde eski haline döndürülemez.
Evet.
Zaten kimyasal değişimle fiziksel değişim arasındaki en önemli fark buydu değil mi? Kimyasal değişimlerde madde eski haline döndürülemez. Şunu da unutmayalım. Yanma olayları, çürüme, paslanma, pişirilme, kızartılma, mayalanma, kokuşma, küflenme ve sindirim olaylarının tamamı kimyasal değişimdir.
Mayalanma. Kimyasal değişim.
Şimdi buna göre bu maddelere bakalım. Doğal gazın yanması nedir?
Kimyasal değişim.
Kimyasal değişimdir. Suyun donması
Fiziksel değişim.
fiziksel değişimdir. Bakın
Hal değişimlerin hepsi fiziksel değişim.
çok güzel. Hal değişimlerinin hepsi fiziksel değişimdir. Kar yağması, yağmur yağması, sis oluşması bunların hepsi fiziksel değişimdir. Suyun donması da fiziksel değişimdir. Peynirin küflenmesi.
Kimyasal değişim.
Evet, peynir küflendiği zaman tekrar eski haline döndüremeyiz. Kimyasal değişimdir. Şekerin suda çözünmesi
Fiziksel değişim.
fiziksel değişim arkadaşlar. Bu biraz karıştırılıyor. Bu da fiziksel değişimdir. Kimyasal değişim değildir, fiziksel değişimdir. Şöyle düşünebiliriz değil mi Özge? Bir bardak suya mesela şeker attığımızı düşünelim.
Evet.
Ne yapar? Şeker suda çözünür. Fakat o suyu buharlaştırırsak ne olur?
Havaya uçar.
Hayır, su buharlaşır, şeker altta kalır değil mi? Yani şeker tamamen kaybolmaz.
Evet.
Bu yüzden altta birikmiştir.
Altta birikmiştir.
Bu yüzden şekerin suda çözünmesi kimyasal değil, fiziksel değişimdir.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü sorularımız bu kadardı. Bitirmeden önce arkadaşlar, eğitimle ilgili yeni kanallar keşfettikçe sizinle paylaşıyorum. Bugün Özge ile YouTube'da dolaşırken iki kanal keşfettik. Bu kanallara da abone olabilirsiniz. Çok faydalı kanallar. Yeni kanallar keşfettikçe sizinle paylaşacağım. Kanalların linklerini açıklama kısmına ve videomun sonuna koydum. Oradan da abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.